Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle alçı yaptığımız duvara nasıl zımpara yapabiliriz bunu göstereceğiz. Bu inşaat malzemeciden aldığımız zımparamız. Bunu biz böldük bıçak yardımıyla ve şimdi alçımızın fazlalık kısmını zımparayla alıyoruz ki boyamamız düzgün olsun. Bu şekilde bu şekilde köşeli kısmı da ikiye katlıyoruz ve zımparalıyoruz. Bu aşamada bayağı toz çıkıyor. Maske kullanmanızı tavsiye ederim. Bakın ne kadar fazlalıkları alıyor zımparamız. Altında boya yapacağımız için böyle poşetimiz var. Kirlenmiyor. Bu şekilde arkadaşlar zımparadan sonra boyama işlemine geçebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.